Günaydın arkadaşlar. Bakın size dün aldığım takım göstereyim. <clears throat> Çok güzel değil mi ya? Bunda her şey uygun fiyatlı ama kalitesi çok düşük. Neyse. Evet, adalara gidiyoruz demişim ve adaların ismini yanlış söylemişim. O yüzden düzeltip buraya ekleyeceğim. Geç kaldık diye o kadar çok koştuk ki zihnim de karışmış biraz. Dediğimizden daha geç bir saatte alacaklar bizi. Bekliyoruz. Çok hızlı kahvaltı yaptık. Çok hızlı hazırlandık. beş dakikada kapıya çıktık yani inanın. O yüzden de <laughs> asansörde saçma sapan sonuç. Phi Phi Adası'na gideceğiz. Maya Adası'na gideceğiz ve Bamboo Adası'na gideceğiz. Üç adaya gideceğiz bugün. Bizi alsınlar diye bekliyoruz. Biliyorsunuz ben bunun hikayesini daha önce anlatmıştım. Havaalanında bir adam çevirmişti ve otel tanıtımı diye bir yere gitmiştik ve otel tanıtımı çıkmamıştı. E, neyse ama kötü bir şey de çıkmamıştı. Ve sonra dediler ki bize bu aynı zamanda bu paketin içerisinde şeyler, ada turları da var. İşte üç adanın turu ücretsiz. Ona gidiyoruz. Sonra kalan adaları da belki canımız isterse burada kaldığımız süre boyunca gezmeyi planlıyoruz. Şimdilik böyle. Umarım keyifli olur. GoPro'yu almadım kameramı. Çünkü hani teknede olacağız. Ne kadar koruyabilirim onlar çok suya dayanıklı değil. O yüzden bundan sonra bu videoyu yani daha doğrusu telefonla idare ediyor olacağız. Bakalım nasıl olacak, ses nasıl çıkacak. Umarım beni çok zorlamaz. Umarım sizi çok zorlamaz.
Uh, can I uh, take the picture from your passport?
Yeah, sure.
Okay, this one to be open.
Thank you.
It's me.
Ve geldik sonunda ilk durağımıza. İlk durağımız Bamboo Beach. Burası şu an <laughs> gerçekten sıcak ve tekne tuttu. Yani tutmaz dedim, tutmuyor dedim, iyiyim dedim ama son beş dakikadır kötüyüm. Yanımda benim bulantı hapı vardı. Karnım tok olmasına rağmen içtim. Bir baş ağrısı tuttu. Sürat tekneleriyle geliyorsunuz buraya. Artık bir sona doğru bir dokundu yani tekne. Ama çok güzel. Ortam çok güzel. Göstereceğim şimdi size. Burada şnorkelle dalıyorsun ama çok şey değil. E, izin verdikleri alan çok derin yerler değil. O yüzden çok derine dalmadan yüzebilme imkanı veriyorlar. İstiyorsanız normal yüzüyorsunuz, istiyorsanız da sizin bile nasıl çatallı.
İstiyorsanız da e, dalabiliyorsunuz. Ben dalmak istemedim çünkü bizim yanımızda yoktu. Ve onların verdiği şeyi kullanmak istemedim. Suat aldı. O yüzden de şimdi o dalmaya gitti. Belki sonra çok istersem onunkiyle <laughs> dalacağım. Mikroplar önce o alsın diye. Neyse şaka bir yana. Biraz midem kötü. Onu zorla gönderdim. Bırakmak istemedi beni. O şimdi dalmaya gitti. Ben biraz galiba yüzeceğim üstümü değiştirip. Size şöyle küçücük ortamı göstereyim. Bayağı ağaçların arasında. Kum o kadar güzel. Denizin görüntüsü o kadar güzel ki anlatamam size. Bu da olduğum konumdan görseller. Denizin rengini göstermeyi çok isterdim size. Şöyle tekneler bayağı turist geliyor. Adanın arka tarafına gidiyorlar anlamadığım bir şekilde. Orada ne var bilmiyorum. O kadar çok kötüydüm ki dinleyemedim yani. Bizim rehber ne anlattı. Neyse ya, kaçırmışlık hissine kapılmayacağım burada. Yani şu an bana evren bu kadarına izin veriyorsa, doğa, yaşam, her neyse bunun adı, kader bana bu kadarına izin veriyorsa bu kadarıyla mutlu olmanın yolunu bulmamı, midem bulandığı için yolunu bulmam <laughs> gerekiyor diyorum. Yoksa tabii ki çok efsane bir yerdeyim. Bunun farkındayım. Bulantıya rağmen bunu kabul edip buranın keyfini çıkartacağım şimdi. Belki biraz kendimize gelirsek arka taraflarda ne varmış size de gösteririm. Ha evet, tam videoyu açmıştım. İyi oldu söylediğin. Çok terledim. Arkadaşlar çok sıcak. Yani ter değil artık vücudumuzdaki suyun tamamı çıkıyor. Güzel alanlar yapmışlar buraya. Hem Hristiyanlar için hem Müslümanlar için ibadethane yapmışlar. Şimdi göstereceğim size. Adanın içine yapmışlar bunu. Bakın burası bir kilise. Sanırım arka taraf Müslümanlar için ibadethane.
Aynen, Müslümanlar için ibadet.
Yani namaz kılınan alan yapmışlar.
Benimkini de çeksene.
Nasıl?
Yemeğimizi yedik. Biz şimdi birazcık adayı keşfediyoruz. Ben artık Koreli turistler gibi her yerimi bembeyaza boyayarak geziyorum. Adanın bir tarafını geziyoruz. Bu arada turun yemekleri güzeldi. Biz baya baya beğendik. Ama çok sıcak hava ya. Videoda sürekli bunları söylemekten ben de yoruldum ama baya sıcak. Ve şimdi de Maya Beach'teyiz. Burası ünlü kumsal filminin çekildiği yer. O dönemler burada denize girilebiliyormuş ama galiba iki bin on dokuzdan yirmiden sonra falan denize girmek yasaklanmış. O yüzden sadece ayaklarımızı sokabileceğiz. Fotoğraf çekimi olacak. İşte burayı göreceğiz ve bitecek. Yaklaşık bir saat kadar burada vakit geçireceğiz. Bakalım. Zaten herhalde fotoğraf çekimiyle bitiyor çünkü çok uzun bir süre. Bir saat ama efsane görünüyor şimdiden.
İnternette nasıl, şeyde nasıl gibi.
Aynen. Şimdi ben size bu fotoğrafın çekilmeden önceki halini göstereyim. Ay şu karşıya bak. Görüyor musun şurayı?
Hmm.
Güzel arkadaşlar. Telefon değiştirdim. Benim telefon tamamen sıcaktan kilitlendi. Diyoruz zamanı doldurmuşuz. Eğer biz yanlış anlamadıysak bir saat doldu. Çok güzel ama sadece böyle fotoğraf çekilebilen bir yer. Bir de bu arada denize girilememesinin sebebi bizim olduğunu diye okumuştum ama şimdi burada küçük köpek balıkları var. İşte girmeyin gibi uyarılarda bulunuyorlar sürekli. Yani o da olabilir, bilmiyorum, ikisinden biri.
Beğendik. Kumunu mumunu her şeyini maşallah beğendik. Selam dostlarım. Otelimize geldik. Hatta ben bayağı havuza girdim. Uyumuşum havuz kenarında. Sonra Suat geldi. Bir turda onunla girdik. Geldik, duşumuzu aldık. Hazırlanacağız şimdi. Hazır sayılırız. Biraz saçlar kurursa iyi olur. Sonra da yemeğe çıkacağız. Adaları bitirdik. Şöyle genel bir anlatım yapmak istiyorum. Adalar gerçekten çok güzel. Normalden ne kadar farklı derseniz bence Türkiye'de de çok güzel yerler var ve biz bu kadar turizmini yapmıyoruz bunların. Çok güzel bir pazarlama tekniği. Evet, çok güzel yerleri var. Zaten bence hani bu tarz yerlerin hepsi çok güzel. Adalar çok güzel. Eğer oranın doğasını koruyabiliyorsanız, dokusunu koruyabiliyorsanız çok güzel. Bunlarla ilgili hiçbir sıkıntı yok ama bizim Eşek Adamız vardı. Hatırlar mısınız bilmem. Keçi Adası vardı. Ne oldu kim bilir onlar. Hiç bunların turizmi yapılmıyor bence Türkiye'de bu kadar çok. Benim çocukluğum zaten Ege'liyim. Ege kıyılarında geçti ve biz sürekli geziyoruz. Bu kadar büyük turizmlerin yapılmadığını söylüyorum. Yoksa tabii ki oralarda da var turizm ama dünya geneline yayılmış bir kumsal filmindeki gibi çok trend bir yerimiz olmadığı için dünyanın her yerinden insanlar gelmiyor. Anlatmaya çalışıyorum. Bu benim için çok büyük bir farkındalık oldu. Bence Türkiye'de de var olan yerlerin güzelliklerini iyi tanıtmamız gerekiyor hep beraber. Bence bu bizim görevimiz arkadaşlar. Çünkü bizim denizlerimiz, biz mesela denizleri o kadar beğenmedik. O kadar beğenmedik. Adalardaki deniz çok güzel ama ada dışında bizi birkaç yerde durdurup işte denize girebilirsiniz ve buradaki balıkları izleyebilirsiniz dediği yerlerde. Balıklar efsane ama deniz kötü. Yani orada denize giremiyorsunuz. O yüzden bence bu anlamda Türkiye'deki denizler de çok iyi, çok başarılı. Söylemek istediğimi anlatabilmişimdir. Yani şöyle aslında şu geliyor benim aklıma. Diyorum ki bunların hepsi bizim beynimizde yarattığımız, burayı büyütüp küçültmek aslında hepimizin zihninde var olan bir durum. Türkiye'yi biz genelde çok başarılı bulmuyoruz ya, benim biraz önce anlattığım gibi. Çünkü sebebi bu kadar iyi P R'ının yapılmaması. Halbuki Türkiye de çok çok başarılı bir doğaya sahip. Hatta bence dünyada sayılı yerlerimiz var. O yüzden bunların hepsi aslında birer bizim kalıplarımız. Ve Türkiye'nin ne kadar güzel ve ne kadar cennet olduğunu bir kere daha görüyoruz biz her gezdiğimizde. Çok milliyetçilik bir yerden söylemiyorum. Gerçekten dürüst konuşmaya çalışıyorum. Hani milliyetçilik yapıp burada bir alkış toplamak gibi niyetim yok. Ama bu, bu gerçek. Neyse, dönüyorum yine adalara. Ben en çok nereyi sevdim dersem Bambu Adası'nı sevdim ben. Sen? Hem denize girebiliyordunuz. Biraz sıcaktı orası ama gölgeleri serindi. Bambu Adası benim en sevdiğim yer oldu. Zaten Phi Phi Adaları'nda yüzemedik. Yani adalarda değil de bir iki yerde durup işte bizi denize soktular. Mesela e, Phi Phi adalarının bir tanesinde şey maymun adası var. Oraya çok yaklaşamadık. Zaten Çok yaklaşamıyorsunuz. Kaç tane özel tekneyle içerisinde gezildiğine dair videolar izledim. Bizimkiler öyle yapmadı. Sonra bizi başka bir maymun adasına götürdüler. Çok daha yakından ve çok daha keyifli görebildik oradan. Maymun adasına gittik normalde ama bence göremedik yani ve oradakiler çok saldırganmış. Rehberimiz öyle söylemişti, Maymun adasındakiler. Ama bizim ikinci gittiğimiz, bunların her birinin görselini zaten göreceksiniz. İkinci gittiğimizde daha keyifliydi. Onlara meyve de attık. Güzel ya, böyle meyveyi suda yıkayıp yıkayıp yediler. Çok enteresan. Nerede Maya Beach'e gittik. Maya Beach bence çok güzel ama çok abartılmış. Çünkü denize giremiyorsunuz. Sadece fotoğraf çekiliyorsunuz ve bir saat sürüyor. Üzerine uzun uzun konuştuk Suat'la. Evet çok güzel ama o kadar yolu oranın fotoğrafını çekip geri gelmek bizim tatil anlayışımızda yok. Biz çok turist turist gezen bir çift değiliz. Biraz sanki orada kaçırmışlık hissiyle yapmışız gibi geldi bana. Sana da öyle geldi değil mi? Ne, ne var diye merak ettik ama hani çok daha büyük bir şey bekliyordum. Çok daha benim biraz beklentim fazlaymış aslında. Ve çok güzel. Yani bilmiyorum, anlatmaya çalıştığım şeyi tam olarak aktarabiliyor muyum size? Çok güzel olması mutlaka gidilmesi gereken bir yer midir soru işaretini yarattırıyor bana. Doğası çok güzel ama çok turizm, çok turizm. Ben çok sevmiyorum. Çok koş koşu sevmiyorum. Çok tur insanı değilim. Gördüğüme çok mutluyum. Asla pişman değilim ve söylenmiyorum. Bunların her biri bizim için birer deneyim ve biz her seferinde şunu söylüyoruz. Ha, biz demek ki artık bunu seviyoruz, bunu sevmiyoruz. Şurası aslında şöyleymiş, aslında burası böyleymiş bize göre falan diyoruz. Size de bunların her biri bize aslında deneyim ve tecrübe olarak geri dönüyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi hazırlanıp çıkacağız ve bir şeyler yiyeceğiz. Yol çok zorladı beni. Sıcak çok zorladı. Yani şuralarım şu an çok gözükmüyor ama o kadar çok güneş kremi sürdüm ki sürat motoru çok rüzgar yapıyor. Çok deniz, kum, güneş, e, inanılmaz soyuldu yüzüm. O yüzden de belki biraz zorlamış olabilir yani beni. Gerçekten tekne çok zorladı. Hatta yanımda, daha doğrusu ilk başta karşımızda bir kız oturuyordu. Hatırlar mısınız bilmem. Bir korku filmi vardı. Samara vardı korku filminde. Uzak doğulu iki tane kız. Nereli olduklarını bilmiyorum. Videolarını da çektim. Belki buraya koyarım. Uyurken saçları o kadar uzun ki düşüyor kafa yere. Ve Samara gibi oluyor. Şimdi koyacağım yan tarafa videosunu. Sonra işte ilk bambu odasından çıktıktan sonra biz onun yanına oturduk. Kızla birlikte bu sefer ben de uyumaya başladım. İki Samara yan <laughs> yana. Ne diyecektim kıza, gel omzuma yat. Çünkü kız sürekli böyle gidiyor, geliyor, uyuyor. İnanılmaz uyudu. Anladım ama neden o kadar uyuduğunu. Çünkü ben de dönerken bütün yol neredeyse uyudum. Bulantım geçti haptan sonra ama yine de böyle çok sersemliyorsunuz. Onu da göz ardı etmeyin. Belki bireysel turlar varmış, onlara bakabilirsiniz. Biz James Bond adasına gitmedik. Biraz araştıracağız. Eğer gerçekten çok iyiyse o zaman gideriz diye düşünüyorum. Ya da varsa başka adalar o zaman gideriz. Ee, çünkü çok turizm turizm olsun istemiyorum ben bu hikayenin. Ee, ama bakalım. Neyse, kapatıyorum videoyu şimdi burada. Biz yemeğe gidelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.